Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte son halka arzlar üzerine konuşacağız. Derinlik kademe aracı kurum dağılımları üzerine muhabbet edeceğiz. Bilgi paylaşımı yapacağız. Öncelikle analize, bilgi paylaşımına geçmeden önce katıl butonu üstünden halka arz üyeliğimizi hala almadıysanız özel sorularınızı sorabilmeniz için ve belli bir süre sonra tam üye sayısına ulaştıktan sonra bu içeriği de artık oraya çekeceğiz. Burada 5 liralık halka arz katıl butonu üstünden aylık 5 liraya halka arz üyeliğini alabilirsiniz dedikten sonra buyurun gelin başlayalım. HKTM günü %4 yaklaşık pozitifte kapattı. Açıkçası şöyle söyleyeyim ben. Günü tavana kadar gitti ama tutunamadı açıkçası. Satış yedi. Normal. Çok normal. Tahta boş, yani bomboş desem yeridir. Şuraya bak. Toplam alım isteği 1300'lerde, satış isteği 34.000 notlarda. Yani pek iyi değil. Güçsüz duruyor ama belli olmuyor yani. Sürüyorlar. Öyle göründüğüne bakmayın. Böyle bir imaj veriyor olabilirler yani. 27.88'e kadar gitse de gün içinde tutunamadı oralarda. Hatta gün içinde arkadaşlar şöyle söyleyeyim. 24.42, 27.88 böyle götürüp getirdiler. Bugün bunu kim almış? İntegral Burgan Acar almış. Yani böyle integral yatırım bugün çok ciddi girmiş buraya. %85'lik bugün alımını yapmış. Kim satmış? Ziraat Vakıf İş ve Trive satmış arkadaşlar. Ziraat Vakıf İş burada satış yapmış. Bugünkü satışın ana sebebi Ziraat tarafındaki gelen satış. Ziraat'taki satışı da integral karşılamaya çalışmış ama öyle bir dünya yok. Yani Ziraat 1.3 milyon mal satmış. İntegral almış 16 bin 17 bin lot bir şey. Yani bugün HKTM açıkçası benim çok hoşuma gitmedi arkadaşlar. Ha, yarın tavan olur mu? Olabilir. Yani öyle bir imaj tabandır tavandır bir şey diyemem ama izlemeye devam edeceğiz. Evet, Aztek'le yolumuza devam edelim. Aztek mi Obase mi sorumuza dün katıl üyelerimizin olduğu üyelik kısmından cevabımızı verdik. Merak edenler bakabilirler. Sabır biraz da. Aztek tahta dolu arkadaşlar. Bu tahtayı topluyorlar. Tıpkı yani Segyo'da dediğimiz gibi Kimpur'da, Yayla'da veya birçoğunda dediğimiz gibi yani topluyorlar arkadaşlar. Yukarı gitmesine çok izin vermiyor. Satıcılar biraz daha baskın. Bunu bugün Ahlatçı Alan Yapı Kredi alıyorken HSBC Halk Garanti satmış arkadaşlar. Devam, yani Aztek toplanıyor, onu söyleyebilirim. Barem ambalajıyla devam edelim yolumuza. Barem. Barem 40'taki desteğine sarkmış. 40'ın altında 38,5'lara kadar sarkma ihtimali olabilir. 40 ara destek. 40'ın altına sarkarsa artık 40 direnç olacak. Tahtada bir talep var fakat düşerse alırız deniyor. Bak 40'ın altına sarkmış 39.80'lere kadar hop hemen gelmiş yukarıya atmış. Çok normal. 38,5 42,5 arada 40'lık bir direnç. Al satçılara duyurulur. YTD.
A1 Capital HSBC Philip almış. İş Ziraat Vakıf satmış arkadaşlar. Barem'de en fazla kimin elinde var? İş Yatırım diye hatırlıyorum ama biz yine de gelin bir bakalım dostlar. Info'daymış pardon. İş Yatırım Aztek ve OBS'deydi. Info'da en fazla Info'nun elinde var. %27, sonra Piramit geliyor. Devam. Hatta şey demiştik. Info bir mala girdiyse bu mal şeydir, boşa değildir gibisinden. Doğru doğru. Evet hatırladım. Doğru. Info'da doğru. Barem'deki dediğimiz aralık ve durum bu. OBASE ile yolumuza devam edelim. OBASE. Arkadaşlar merhabalar. İçeriğimize ufak bir tanıtım arası veriyoruz. Bugün sizlerle birlikte Prime XBT'de en çok sevdiğim özelliği söyleyeceğim. Ne? Kopya trade. Yani örnek veriyorum, çok başarılı birisi veya ben, sen stratejiyi kurduk. İnsanlar bizim alım satımımızın aynısını direkt kopyalayabiliyor sistem üstünden ve muazzam bir şekilde çalışıyor. Çok hoşuma gidiyor. Nasıl olduğunu söyleyeyim. Öncelikle Prime XBT'ye üye olup uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Açıklama kısmında ve de yukarıda söylediğim promosyon kodlarını kullanabilirsiniz dostlar. Prime XBT üye olduğunuzda isterseniz siz de kopya trade için kendi stratejinizi oluşturabilirsiniz. Ama ben onun yerine size şunu öneriyorum. Çok başarılı kullanıcılar var. Kopya ticareti nasıl yönetilir diyelim. Şu uygulamanın aşağısında copy trading yazıyor, görüyorsunuz. Copy trading'e basıp burada gelip arkadaşlar başarılı olan bu copy trader'ları, başarılı olan stratejileri görebiliyorsunuz. Burada örnek veriyorum, BTC'de aylık %20'lik bir getiri sağlayan bir eleman var. Yıllık çok çok daha fazla bir şeyler getirmiş. Siz elinizdeki Bitcoin'inizle onunla gidip orada okeyliyorsunuz. Okeyledikten sonra bu arkadaş ne al sat yaparsa BTC paritesinde otomatik siz de yapıyorsunuz. Yani siz hiçbir şey yapmıyorsunuz aslında. Siz sadece bu arkadaşı takip ediyorsunuz. Yani şimdiye kadar daha hiç böyle bir kripto para borsasında böyle bir şey denk gelmemiştim. Gayet başarılı. Yani çok hoşuma gitti. Bilmiyorum başka bir yerde var mı? Zannetmiyorum olacağını. Akıllı telefonunuza şimdi indirin, mobil uygulamayı güncelleyin. Zaten yeni indirecek arkadaşlar en günceli iner. Var olan arkadaşlar da güncellesinler arkadaşlar. Tabii kendi kişisel bilginize güveniyorsanız arkadaşlar, burada iOS Android uygulamada My Strategy, yani benim stratejilerim kısmında artı butonuna basıp burada kendi stratejinizi ya uygulayabilirsiniz. Yaptıktan sonra eğer ki bir kişi veya birden fazla insanlar sizin trade'inizi kopyalamaya başlarsa otomatikman ek gelir kazanmış oluyorsunuz. Onun kar payı üstü, onun karının üstünden kar payı elde ediyorsunuz arkadaşlar. Gayet güzel, gayet başarılı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. OBASE.
OBS bilgisayar 15-15 yatayda devam ediyor. Bunun da toplanıldığını düşünüyorum açıkçası. Ne yukarı ne aşağı veriyorlar dikkat ediyorsanız. Bu arada bıktırıyorlar insanları. Tahta doluluğu işte güzel yani. Onun çok yani dolu diyemiyorum ama işte diyebilirim tahta doluluğuna. Yukarıya doğru çıktığımız vakit 15.72'lere kadar hareket etse de çok bir şey olmamış. Şurada yine gitti aracı kurum dağılımını hemen bir ekleyelim dostlar. Sizlere zahmet, pardon. Şöyle şuraya bir de OBS'de dikme gelir. Bugün kim almış? Ata Yatırım çok ciddi almış. Global almış. ING almış. Kim satmış? Info, Vakıf, Ziraat'ta satmış arkadaşlar. OBS dediğim gibi toplanıldığını düşünmeye devam ediyoruz. Koroplast'a bakalım. Koroplast. Koroplast günü 6.21'lerde kapatmış. 6.34 demiştik dün. 6.34'ün bakalım bugün üstüne atabilmiş mi kendini? Attıysa da satış yedi muhtemelen. Ya bu neden gidiyor? Biz bunu yapıştırıyoruz da bu gidiyor. Anlamadım gitti ya. Evet, gelsin bakalım. Koroplast tahta doluluğu her zaman iyiydi bu Koroplast'ın tahta doluluğu. Onu söyleyeyim. Allah Allah. Niye bu böyle oldu ki? Bir dakika. Aracı kurum dağılımını alalım. Şöyle bir şuraya kademe alalım. Şuraya. Koroplast'ın kademeye bakarsak 6.30'a kadar gidebilmiş maksimum. 6.34'lü direnç zaten söylediğimiz. Bugün yine yabancı almış. Credit Suisse dün de aldı. Bir yabancı girişi var Koroplast'ta. Dikkatinizi çekelim buraya. Ünlü ve Türk İş'te almış. İş yatırım satmış, Yapı Kredi satmış, Vakıf satmış. Koroplast'la ilgili yorumum şu: 6.34'ün üstünde daha yukarı yönlü hareketler yapar. Altının altına sarkmalarda fırsat oluşturur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Rubenis'le devam edelim. Rubenis'le devam edelim. Rubenis de günü yatay kapatmış. İyi bir yaklaşık 40 milyon TL'lik bir iplik siparişi aldı. Hatta parayı da tahsil etmiş. Bunun orta yani kısa vadede bir hareketi oluşturabilir. Ama tahta çok dolu değil. Bak 1 emir, 1 emir, 9 emir. Çok bir doluluk yok açıkça konuşmak gerekirse. Yani tahtada kademeler boş ama bir tık alıcılar daha baskın. Alım isteği var. Gedik ünlü yatırım finansman alıyorken Ak yatırım satmış. Ahlatçı satmış. Ahlatçı şirket tarafından bilinir ama hala en yüksek lot Ahlatçı'da ve Tilki Yatırım'da malı satmış arkadaşlar. Tilki Yatırım'da malı satmış. Bakalım sırada Kiler Holding. Kiler Holding ne yaptı acaba? Tacirler malı kilitledi. 20 milyon lot. Eksi 3 alım fırsatları verip verip milletin elindekini almaya çalışıyorlar ki sürünce hoşlarına gitsin arkadaşlar.
Kiler Holding tahta bugün geçmiş günlere nazaran daha dolu olduğunu söyleyebilirim. Satıcılar daha baskın oldu ki aşağıdan aşağıya bastı. Ama 22,5 seviyesinde ciddi bir alım gelmiş. Kim almış? Ziraat almış. Ziraat yatırımdan birileri almış. A1 Kapital Info almış. Vakıf Tacirler Marbaş satmış. Hatta Tilki Yatırım'da aldığını satmış. Yani burada diyeceğim benim Kiler Holding ile alakalı 20 milyon lot tacirlerde. Tacirler yatırımdaki bu 20 milyon lot satış matış böyle bir şey olmadığı sürece yoluna devam eder. Yukarı yönlü bekleriz. Segyo'ya bakalım. Segyo'da dün şirket 1.40'lı seviyelerden 1.41 diye yanlış hatırlamıyorsam satış yapmış. Bu 1.03'lerde aldı. Şirket bizi dinlemiş. <laughs> Oralarda satış yapmış. Şu belli bir miktar aşağı yönlü gelebilir. Özellikle 1.20'li seviyeler falan görürseniz fırsat oluşturur. Şu an için tahta dolu, düşeni alırız diyorlar. Bak 1.28'lere kadar emirler var. Satıcılar bugün baskın olmuş. Yani özellikle çıktıkça satmaya çalışmışlar. Vakıf Tacirler global alıyorken Tilki Yatırım satmış, QNB satmış, Yapı Kredi satmış. Segyo ile ilgili fikrimi söyledik. Buradan gelir 1.40'ların üstüne tekrar tutunma hareketleri tutunmaya başlarsa yukarı yönlü getirebilir. Orada bakalım piyasayı şirketin yaptığı başka bir mantık mı, onu o zaman göreceğiz. KIMPUR 28-29'larda dedik ki alın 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 diye bağırdık bunu. Bak 45'e gelmiş. Tahta dolu mu? Yok, dolu değil. İşte orta doluluğun bir tık da altında. Kademeler boş. Yukarı çıktıkça bak nasıl satıcılar geliyor kırmızı kırmızı 45'in üstünde. Deniz almış, Teb almış, Ata almış. Tilki Yatırım 45'lerde malı satmış, Ziraat satmış, Ak satmış. Durum bu. Kimpur'da orta uzun vade pozitif olduğumuz yerlerden. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kendinize çok iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler hepinize.